Acaba elimi çıkaracaklar mı?
Tamam, tamam. Yok anne. Bitti. Bitti. Gideceğiz şimdi. Uyan gideceğiz, tamam mı annem? Bitti her şey.
Aa, ay, başım dönüyor.
Tamam, gözünü kapat aşkım.
Aa.
Seni, seni, seni çok seviyorum annem.
Ne güzel karne alacaktın değil mi bugün?
Ama karne deme bana. Ben uyumayı istiyorum. Bana karne verme deme. Ben bir daha okula gitmem karne almaya.
Tamam, tamam, tamam. Şimdi biz sen uyan, seni Antares'e götüreceğiz.
Ay anneniz uyuyacağınızı bileyim.
Efendim?
Bana kahretsin uyuyacağınızı bileyim. Ben adrese gitmek istemiyorum. Uyutmak istiyorum.
Tamam, uyu annem. Uyu sen aşkım. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi annem?
Evet.
Seni çok seviyorum. Kızımı tatile götüreceğim, denize götüreceğim. Tamam mı? Ben şey ne yaptım benim?
Burada burada.
Telefonum.
Cebimde.
Sen aldın mı benim telefonumu, çantamı? Benim.
Ay Güler selam gitti mi?
Yok burada.
Tamam mı? Çıkartayım mı hocam?
Aha, hepsini çıkar.